Evet, acaba uzun zaman sonra nasıl geçsem videoya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Nurettin önümden çekil. Şimdi millet yanlış anlayacak. Ne yapıyorsun orada? Bu arada arkadaşlar Nurettin gördüğünüz gibi mor renginde. Nurettin'in taliplerini bekliyoruz. Ben de koyun kafalıyım. Neyse arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Ben yani açıkçası uzun bir aradan sonra yeniden video çektiğim için çok mutluyum. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bugün yeni eleme efekti alacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ben en pahalı ve en iyilerine almaya çalışıyorum olabildiğince. Gördüğünüz gibi 50.000 coin biriktirdim. Ve eleme efekti olarak Get Wrecked'i alacağım. Ve hani 25.000 coin'im kaldı. Evet, uzun bir zamandır video çekmediğim için konuşamazsam kusura bakmayın. Bu arada bir saniye şöyle sohbeti de açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ha doğru, ben susturmayı dedim değil mi? Yaklaşık 20.000 puan falan oldum. Bu arada niye susturma yediğimi sormayın. Yani sormayın. Bugün umarım çok eğleniriz. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuza başarılı bir şekilde geçiş yaptık. Bu arada şöyle bir baktım, yani 3 hafta olmuş en sonki videoyu attığımdan beri 3 hafta geçmiş. Sizler ne yapıyorsunuz? Okullar nasıl gidiyor? Anladın sen, anladın. Bu arada görüş açımı biraz daha arttırdım. Artık biraz daha görüş açısı fazlayla oynuyorum. Sanırım biraz da hassasiyetim fazla gibi geldi. Çok şey değişti arkadaşlar. 3 haftada yani bayağı bir şey değişti. Adamda ne oluyor? Hayır. Lag mı var? Ping mi var? Lan adamda varmış. İyi bari, bizde sıkıntı yok. Hop. Abi ben rekte aldım da seçtim mi hiçbir fikrim yok. Hop gel kardeşim. Abi adamda çok fazla lag var. Adam atması çok kolay lan. Çok basit oldu. Abi ben rekti almayı unutmuşum. Evet seçtik. Evet arkadaşlar, rekt efektinde seçtiğimize göre artık oyunumuza geçebiliriz. Umarım bu oyunda başarılı oluruz. Abi video çekmemek bana yaramamış yani. Tatil bana yaramıyor arkadaşlar. Bundan sonra her gün video atmaya çalışacağım, merak etmeyin. Adam nerede? Vay noob kardeşim vay. Adam sonuna kadar geldi neredeyse, sonunda düştü ya. Şimdi ben yatağı kırmayı düşünüyor muyum? Kırayım ya. Ayıp olmasın bir saniye kardeşim. Kardeşim öldüremezsin ki sen beni. Sen beni öldüremezsin ki. Ayıp ayıp. Oha lan adama bak.
Makrosun değil mi lan?
Abi her oyuna geldiğimizde bize makro diyorlar. Lan adam ne yapıyorsun birader? Lan vuramadım ha, vuramadım. Bir saniye, sana ben niye vuramadım ki? Şöyle bir uç, sen güzel uçtun. Tebrik ederim Mehmet Hava Yolları iyi uçuşlar diler.
Ya Mehmet Hava Yolları'nda bilmeyen de ne bileyim.
Şöyle bir dur abi, şekil yapacağız diye ölmeyelim de, tamam sıkıntı yok. Güzel. Güzel, adam ne yapıyor? Yükseliyor değil mi? Aynen yükseldi.
Oha abi, adam nereden vuruyor? Adamda bir şey mi var lan?
Neyse abi eleyeceğiz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, o adam bizde. Şöyle beli kapatalım. Biraz oyalayacağım. Sonra şey yapacağım. Demir kılıç almam lazım. Adam ne yapıyor? Adam nerede? Aa, adam oradaymış. Şimdi işimiz sıkıntı olabilir abi biraz. Adam abi, adam makro mu? Bu ne? Ayıp be. Niye makro kullanıyorsun kardeşim?
Makro ayıp bir şey. Abi şuna baksanıza. Rekt efektini denerken rekt yedik. Neyse sinirlenmeye gerek yok abi. Atacağız o rekti. Hassasi oha 90 çıkmış. Şöyle bir 70 yapalım. Adam oha lan, adama bak ne biçim geliyor. Hayır dur, düşüyordum. Az kalsın düşüyordum abi. Dur şöyle yapalım da. Kardeşim gel bak. Şöyle mükemmel bir atlayış. Mükemmel. Elmamı yiyebilir miyim? Tabii ki yerim. Gel kardeşim buraya. Ne oluyor lan adama? Oğlum herkeste bugün bir şey var. Ne oluyor? Öl. İşte bu be. İşte bunun için aldık. Rekt attık adama. Yeah. Abi niye böyle garip garip konuşuyorum anlamadım arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum ya. O yüzden maruz görün. Ve bu arada hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. En son 2000'lerdeydik abi. Gitgide düşmeye başladık bu arada. YouTube ya aboneleri siliyor ya da millet çıkıyor. Ama büyük ihtimalle YouTube siliyor çünkü milletin çıktığını düşünmüyorum ya. Bizi tanıyan bizden çıkmak isteyeceğini sanmıyorum yani. O sıcak bağı kurduğumuzu düşünüyorum ben açıkçası. Evet bu arada pembenin bede geldik. Şöyle dudun dudun. İşte bu be, kırdık, çok iyi. Bir kişiye daha rekt atıp abi oyunu almayı düşünüyorum. Şunu at bir, tamam. Şöyle demir kılıca bas. Kim var orada? Turkuaz'ın bedi. Aa pembeye bak. <laughs> Pembe de pusmuş, yazık adama. Kanka orada. La oğlum arkana. Aha. Şimdi sen çok güzel rekt attık. Güzel bir taktikle işi bitiriyoruz. Bu arada şunları da evet. Şunları da şuraya attık ve gidebiliriz. Ne olmuş lan orada? Bir dakikalığına gelmedik. Adamlar neler yapmışlar neler. Bu arada büyük ihtimalle bizim bede biri yaklaşıyor. Nedense öyle hissettim. Şuradan olmazsa biz ortaya falan gidelim. Elmasları toplayalım. Zırhımız bile yok daha yani. Fakir fakir takılıyoruz. Oh 6 elmas çok iyi. Bir de ortaya gidelim abi. Aa kimse almaya gelmemiş sanırım. Oh mis gibi temizinden 12 zümrüt ve 13 elmas, işte bu. Çok iyi. Şöyle hızlı yol dehamızla mükemmel bir gidelim. Aa, hayır hayır hayır. Abi şaka yapıyor olmaz. Mükemmel hızlı yol dehamıza nazar değdi. Arkadaşlar orayı görmediniz. Görmediniz sayıyorum. Çaktırmayın. O kadar eşya aşağı gitti. Çaktırmayın sakın bak durumu. İyi yanı şu ki kimse bizim bede gelmiyormuş. Ama biz gideceğiz. Şuradan düşmeyelim. Tecrübemizi kullanarak tabii ki yine. Buradan oraya yeter ya. Aa daha kırmızının da bedi kırılmamış, mavinin de. E ben şimdi ikisini de kırmaz mıyım? Tabii ki kırarım. Bu arada arkadaşlar bed falan kırma rekorum kaçtı? Tam hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle 5 falandı. Yani bir oyunda bir de benim bed var 6. Ben hariç, benim kırmadığım bedler hariç 2 bed vardı. Çok iyiydi ya. Bu adam ne yapıyor orada? Selamünaleyküm, aleyküm selam. Ben geldim. Reis gittin sen, görüşürüz. Aga sen boşa uğraşıyorsun. Şöyle uç bakayım. Puh. Sen gittin bir. Sen gittin bir. Hazırlan kardeşim. Kardeşim. Ölüyordum lan. Dur dur dur. Sakin ol birader. Birader sakin ol. Şunu ye bir de. Hayır. Ölemem ben burada, ölemem ki. Ölemem ki. Ölemem ki, bir saniye. Gel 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 kanka gel şuraya. Uuu öleceğiz lan burada. İşte bu. Fazla gaza geldim. Bu arada sadece benim bed kaldı ve bir de mor var. Hiç moru görmedik sanırım abi. Mor nerelerde takılıyor o zaman? Mor bey neredesiniz? Sesiniz soluğunuz çıkmıyor. Çok ayıp. Ses verin, soluk verin. Evet 31 blokla gidiyoruz. Evet yeniden ortaya gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Yani güçlenmemiz lazım. Büyük ihtimalle mor güçlendi ya da güçlenmedi, bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Mor ortalıklarda da görünmüyor. Nerede bu adam? Yani endişeleniyoruz mor için. Mor Bey ortaya çıkar mısınız lütfen? Ha, bayağı bir şeyimiz oldu. Şunu şurada atmam yok mu be? Şöyle var be. Hadi oğlum. Luck. İşte bu be. Abi efsane, ciddiyim, efsaneydi ya. Beleşinden şöyle bir 5 altın daha aldık, evet. <laughs> Hadi bakayım, burada yazıyor. Adam aşağı düştü, burada yazıyor abi. Şekil. Neyse, sırada moru bulmak var. Mor neredeymiş, hatta şuradan bakalım. Burada bir daha ben düşmem bu arada. Mor niye görünmüyor? Ha, görünüyor. Şeyleri kapattığımız için sanırım büyük ihtimalle yazılar görünmüyor. Neyse, pusulayı takip ederiz. Sıkıntı yok. Adamı bulmamız lazım. Evet, bayağı bir zırha bastık. Büyük ihtimalle 3 level oldu. Şöyle elmas zırh, şöyle ender pearl, biraz blok. Şunları da alalım hatta. Sırada adamı bulmak var. Büyük ihtimalle ortalarda bir yerde diye düşünüyorum. Adam da hiç açık vermiyor ha. Abi nerede bu? Evet, devam ediyoruz. Büyük ihtimalle herhalde base'inde. Aa, geliyor. Ay garibim. Sen geliyor mu bura? Çen buraya mı geliyorsun? Çen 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 çen. Hadi bakayım. Görüşürüz kardeşim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın. Ve Mor Nurettin için like atın yani. Mor Nurettin'in sarı renge dönmesini istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve ben de koyun oldum bu arada. Onu alakadar etmeyin, boş verin. <laughs> Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.
God knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and I reaching out for what's mine. God knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and I reaching out for what's mine.
Ain't been awake for days, so we out living life in the night.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Pray to God, man, I hope I don't die.